Demiyorsa o bir, bir günde sizi alır yanına. Benim rahmetli dedem Haydar Hatipoğlu İbn-i Mace'yi şerh etti. Hazreti Peygamber'in hadis kitabı İbn-i Mace'yi şerh etti. Ondan sonra on yıl boyunca da bunu şerh etti. Son um, hacca geldiği zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifine gittiği zaman dedi ki hani beni bırakmayacaktın? Hani ben Medine'de kalacaktım? Ondan sonra tabii toparlanıyorlar, havaalanına gidiyorlar. Biraz hızlı anlatıyorum, kusura bakmayın. Hani hızlıca bitireyim ki kardeşlerime de zaman kalsın. İkindi de yaklaşıyor zaten. Medine, Medine havaalanına gidiyorlar. Abdestini falan tazeliyor orada. Diyorlar ki hocam bu kaçıncı haccın, bundan sonrası sayılmaz diyor. Yanlışım varsa Fethullah beni düzeltsin. Hadiste Hazreti Peygamber herhalde şey diyordu. Kim hac zamanında Mekke veya Medine'de ölürse kıyamete kadar oraya gelenlerle hac yapar. Böyle bir hadis var değil mi abi? Diyor ki Mekke ve Medine'de kim hac zamanı vefat ederse kıyamete kadar oraya gelenlerle beraber hac yapar. Dedem böyle söylüyor. Diyor ki bundan sonrası sayılmaz. Tabii kimse anlamıyor. Ondan sonra uçak rötar yapıyor. Uçak rötar yapmasa rahmetli dedem belki uçakta vefat edecekti. Ve bir gün öncesinde ona bakan doktor diyor ki hocam her zamankinden daha sağlıklısın. Uçak geliyor, hacıları geçiyorlar falan. Diyorlar ki hadi hocam git, hadi gidelim. Artık uçak bizi bekliyor. Gidersiniz, aceleniz ne diyor. Sağ tarafına bakıyor, gülümsüyor. Ya hay ya kayyum diyor, sağ tarafına doğru uzanıyor. Hemen doktorları falan çağırıyorlar. Hocamız kalp krizi geçiriyor diyorlar. Son kelimesi ağzındaki son cümle ya hay, ey diri olan Allah, son cümlesi. Ondan sonra diyorlar ki hadi şey pasaportunu gösterin, görevliler diyor pasaportunu gösterin, hocamızı Türkiye'ye gönderin. Türkiye'ye defnedebilirsiniz yani. Yarım saat boyunca dedemin pasaportunu arıyorlar, pasaport yok. Gömleğini, çantalarını falan ay- ay- arıyorlar, yok. Uçak kalkıyor, yarım saat sonra örtüyü kaldırdıkları zaman pasaport gömleğin ön cebinde çıkıyor. Onun için Resulullah bırakmak istedi, istemediği zaman bırakmaz. Yanına alır. Ne şekilde olursa olsun. Önemli olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmektir. Önemli olan onun yoluna baş koymaktır. Önemli olan hayatın neresinde olursanız olun sadece Hazreti Peygamberle hemdem olmaktır. Ben e, müsaadenizi isteyeyim. Allah razı olsun, başınızı şişirdiysem affola. İnşallah Rabbim ettiğiniz duaları kabul ve makbul eyler. İnşallah ettiği duaları cennetindeki, kendi katındaki meleklerin dualarına eyler inşallah. Ve kimin Allah katında kimin duası makbulse inşallah dualarımızı onun hatırına affı, onun, duanı, onun hatırına kabul eder inşallah. Tekrardan umreniz mübarek olsun, kabul olsun. Bu kardeşinize de dualarınızdan eksik etmeyin. Allah razı olsun.